Bunu beğendiniz mi? İlk geldiğimde müfettiş, müfettişe dedim işte. Gör.
Nerede çocuklar?
Şehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanlığı'ndan geliyoruz. Bugün burada hijyen ve pandemiyle ilgili bir eğitim yapacağız. Her lavabo çıkışında ellerimizi yıkamamız lazım. Elleri belli bir süre içerisinde yıkamamız lazım. Vücudumuza nasıl bulaşır? Şimdi öncelikle ellerimize bulaşır. Mesela biz elimizde eller kalabilir. O yüzden öncelikle elimizi ıslatıyoruz çocuklar. Önce sabunu almıyoruz. Kirli kalan yerleri göstereceğim size. Şuralar, şu bölgeler her zaman kirli kalır. Kağıt havluyla musluğun şeyini kapatıyoruz. Ağzını kapatıyoruz.
Sağa bakıyor.